Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın şerefiyle eseri mucizesi olarak efrad-ı ümmeti onlara görmek ve konuşmaktır. İşte başta Buhari ve Müslim, İmam-ı Müslim, Eimme-i Hadis müttefikan haber veriyorlar ki bir defa melek yani Hazreti Cebrail beyaz elbiseli bir insan suretinde gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam sahabeleri içinde otururken yanına gitmiş, demiş: Mel İslamu ve mel imanu ve mel ihsanu. Yani iman, İslam, ihsan nedir? Tarif et. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam tarif etmiş. İman ne demek, İslam ne demek, ihsan ne demek? Oradaki cemaat sahabe hem ders almış hem de o zatı iyi görmüşler. O zat misafir gibi görünürken, misafir gibi geliyor, çölden geliyor. Üstünde alameti sefer eseri hiç yoktu. Tertemiz, bembeyaz, ne, ne ter var, ne toprak var, ne kum rengi var. Kalktı birden kayboldu. O vakit Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş ki size ders vermek için Cebrail böyle yaptı. Demek Cebrail Aleyhisselam'mış. Hem haberi sayı ile ve haberi kat'i ile ve manevi tevatür derecesinde eimme-i hadis, hadis alimleri haber veriyorlar ki Hazreti Cebrail'i çok defa hüsnü cemal sahibi olan Dıhye suretinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında sahabeler görüyorlardı. Evet kardeşler. On dördüncü işaret, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın enva mucizatından bir nevi azimi duasıyla zahir olan harikalardır. Evet, şu nevi kat'i ve hakiki mütevatirdir. Cüz'iyat ve misalleri o kadar çoktur ki hesap edilmez. Misallerin çokları var ki onlar da mütevatir derecesine çıkmışlar. Belki tevatüre yakın meşhur olmuşlar. Bir kısmını öyle imamlar nakletmiş ki, birinci misal, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yağmur duası tevatür derecesinde, tevatür demek yalan söylemesi mümkün olmayan bir cemaat tarafından verilen habere tevatür deniyor. Evet.
Eimme-i hadis nakletmişler ki bazı defa minber-i şerif üstünde yağmur duası için elini kaldırıp indirmeden yağmış. Sabıkan zikrettiğimiz gibi bir iki defa ordu susuz kaldığı vakit bulut geliyordu, yağmur veriyordu. Hatta nübüvvetten evvel Ceddi Nebi Abdülmuttalip, Peygamberimizin dedesi, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın küçüklük zamanında mübarek yüzüyle yağmur duasına giderdi. Onun yüzü hürmetine gelirdi ki o hadise Abdülmuttalib'in bir şiir, şiiriyle meşhur olmuş. Hem vefat-ı Nebevi'den sonra Hazreti Ömer, Hazreti Abbas'ı, Peygamberin amcasını vesile yapıp demiş: Ya Rab, bu senin Habibinin amcasıdır. Onun yüzü hürmetine yağmur ver, yağmur gelmiş. Hem İmam-ı Buhari ve İmam-ı Müslim haber veriyorlar ki yağmur için dua talep edildi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dua etti. Yağmur öyle geldi ki mecbur oldular. Aman ya Resulallah, dua et kesilsin. Bu sefer çok gelmiş. Dua etti, birden kesildi. Bu da Peygamberimizle ilgili bazı konular. Kısa kısa alıyorum. Bir de burada bayan kardeşlerimizle ilgili hanımlar rehberinden birkaç cümle okuyacağım inşallah. Ehli iman, ahiret hemşirelerim olan kadınlar taifesiyle bir muhaveredir. Muhavere karşılıklı görüşmek demek. Geçiyor mu vakit yoksa? Vallahi bir saat oldu mu? Olmadı değil mi? On dakika daha okuyacağım, bitiriyorum. Bazı vilayetlerde Taife-i Nisa'dan, Nisa Arapça hanım demek, samimi ve hararetli bir surette nurlara karşı alakalarını gördüğüm ve haddimden pek ziyade onların nurlara ait derslerime itimatlarını bildiğim sıralarda mübarek Isparta'ya ve manevi Medresetü Zehra'ya üçüncü defa geldiğim zaman işittim ki o mübarek ahiret hemşirelerim olan Taife-i Nisa benden bir ders bekliyorlarmış. Güya vaaz suretinde camilerde onlara bir dersim olacak. Halbuki ben dört beş vecihle hastayım ve perişan, hatta konuşmaya ve düşünmeye iktidarsız bulduğum halde, bulunduğum halde bu gece şiddetli bir ihtar ile kalbime geldi ki Bir ihtar geliyor kalbine. Madem on beş sene evvel gençlerin istemeleriyle gençlik rehberini onlar için yazdım. Gençlik rehberi diye bir eser. Genç kardeşlerim, şu kadar kalınlıkta bir kitap. Gençlik rehberi. Gençler onu okudu mu çok güzel bir genç olur. Ve pek çok istifade edildi. Halbuki hanımlar taifesi gençlerden daha ziyade bu zamanda öyle bir rehbere muhtaçtırlar. Ben de o ihtara karşı gayet bir şan ve zaaf ve azimle beraber üç nükte ile gayet muhtasar bazı lüzumlu maddeleri o mübarek hemşirelerime ve manevi genç evlatlarıma beyan ediyorum. Risale-i Nur'un en mühim bir esası, Risale-i Nur bu kitapların adı yani. Şefkat olmasından Nisa taifesi, hanımlar grubu, şefkat kahramanları bulunmaları cihetiyle daha ziyade Risale-i Nur'la fıtraten alakadardırlar. Fıtraten yani doğal olarak diyorlar şimdi. Ve lillahilhamd bu fıtri alakadarlık çok yerlerde hissediliyor. <coughs> Özür dilerim. Bu şefkattaki fedakarlık, hakiki bir ihlası ve mukabelesiz bir fedakarlık manasını ifade ettiğinden <coughs> şimdi bu zamanda pek çok ehemmiyeti var. Evet, bir valide, bir anne veledini, veled çocuk demektir. İki tane, üç tane olursa ona evlat denir, tek olursa veled denir. Tabii herkes bunu bilmiyor. Bir valide veledini tehlikeden kurtarmak için hiçbir ücret istemeden ruhunu feda etmesi, hakiki bir ihlas ve samimiyet ile vazife-i fıtriyesi itibariyle kendini evladına kurban etmesi gösteriyor ki hanımlarda gayet yüksek bir kahramanlık var. Anneler daha merhametlidir. <coughs> Bu kahramanlığın inkişafı ile hem hayat-ı dünyeviyesini hem hayat-ı ebediyesini onunla kurtarabilir. Fakat bazı fena cereyanlarla o kuvvetli kıymetler seciye inkişaf etmez veyahut suistimal edilir. Hakikaten fena cereyanlar var kardeşler, fena cereyanlar. <clears throat> Geçenlerde sohbetten eve geldim. Dedim bir bakayım.
Haberleri açtım. Saat on ikiyi geçiyordu. Bodrum geceleri diye bir gece gösteriyor. O zaman da bu İbrahim Tatlıses, Allah selamet versin, Allah şifasını versin, sağdı. Şimdi bir konser veriyor, var belki beş bin kişi. Böyle yapıyor. Hep beraber. Gelsene kadınlar, kızlar. <laughs> Hep beraber. <laughs> Bir yerde gene Tarkan, Tarkan. Allah aşkına. Allah bizi bunun için yarattı ya. Olur mu ya? Tarkan diyeceksin, Allah diyeceksin. Olur mu? Ölürken Tarkan diyemezsin ki. Sıkışınca Allah diyoruz. Ya ama fena cereyanlar gençlerimizi o tarafa endeksliyor, o tarafa efendim yönlendiriyor. Halbuki onların hepsi de bu güzel hakikatleri tanısalar, onlar da öyle olmayacaklar. Ya ne diyor? Fakat bazı fena cereyanlarla o kuvvetli kıymetli tarz seciye inkişaf etmez veyahut suistimal edilir. Güzel numunelerinden bir küçük numunesi şudur ki, o şefkatli valide, anne, çocuğunun hayatı dünyeviyede, dünya hayatında tehlikeye girmemesi, istifade ve fayda görmesi için her fedakarlığı nazara alır. Onu öyle terbiye eder, oğlum paşa olsun diye bütün malını verir. Hafız mektebinden alır, Avrupa'ya gönderir okutmak için. Fakat o çocuğun hayatı ebediyesi tehlikeye girdiğini düşünmüyor. Ya ben bunu Avrupa'ya gönderdim ama bu ne dini biliyor, ne imanı biliyor, ne namazı biliyor, ne Kur'an'ı biliyor. Bu çocuk yarın büyüyecek böyle. Efendim bilgisiz, imansız ne yapacak bu? Öbür tarafa gittiği zaman bunun durumu ne olacak diye düşünmüyor. Dünya hapsinden kurtarmaya çalışıyor, cehennem hapsine düşmemesini nazara almıyor. O fıtri şefkatin, yani o annelik şefkatinin tam zıddı olarak o masum çocuğunu ahirette şefaatçi olmak lazım gelirken davacı ediyor. Kardeşler, anneler, bakın ahirette eğer o çocuk azap gördüğü zaman şöyle diyecekmiş, Kur'an-ı Kerim anlatıyor. Ya Rabbi, anneme babama iki mislini ver. Onlar beni bu hale getirdiler. Böyle bir evlat kimse istemez. Evladının böyle olmasını hiç kimse istemez. Onun için dikkat edelim.
Çocuğu acıyor sabah namaza kaldırmaya. Ben çocuğu kaldırıyordum bizim oğlanı altı yedi yaşında. Hanım diyor bırak çocuk uyusun canım diyor. Sen de amma şeysin ya diyor. Çocuk zaten uyumadı diyor. Ona farz mı namaz? Ona namaz şu anda farz değil ama farz olacak. Farz olduğu anda arabanın marş dinamosu mu bu? Tırrrr çalışacak hemen. on beş yaşına geldi hemen namaza başlıyor. Bir altyapı olmazsa, abdest almasını bilmezse, eğilip kalkmasını, yatmasını, secdesini, rükûsunu bilmezse, on beş yaşına gelince makine mi bu? Hemen basar basmaz çalışacak. Tabii ki daha önceden onu alışkanlık yapacaksın ki şuur altı olacak. Orada bir antrenman, bir şey kesbedecek. Bir beceri kazanacak. Ama, ama anne çocuğunu acıyor ama öbür taraftan benim çocuğum ileride namazsız olacak. Onu düşünmüyor. Benim kendi hanımım öyle yapıyordu. Uyarıyordum onu. Sonra da uyarıyordu yani. Öyle. Duymuyordur inşallah. Duyarsa benim aleyhimde konuşuyorsun diye. Allah. Ya fakat o çocuğun hayat ebediyesi tehlikeye girdiğini düşünmüyor. Ve dünya hapsinden kurtarmaya çalışıyor. Cehennem hapsine düşmemesini nazara almıyor. Fıtri şefkatin tam zıttı olarak o masum çocuğunu ahirette şefaatçi olmak lazım gelirken davacı ediyor. Bakın kardeşler, mesela bir anne dört dörtlük belki yaşayamamış ama evladını sağlam bir Müslüman yetiştirmiş. Bu çocuk da Allah'ın rızasını kazanmış, cennete gitmiş, Allah'ın sevdiği bir kul. Orada diyecekmiş, ya Rabbi ben annemi babamı görmek istiyorum. Onlar cehennemde ama ehli iman bir gün çıkacaklar. Çıkacaklar mı? Ne kadar kalacaklar orada? Annemi babamı görmek istiyorum. Cenab-ı Allah da git anneni babanı cehennemde gör demeyecek. Allah'a yakışmaz bu. Annesini babasını getirin buraya. Getirecek, onunla cennette görüştürecek, sonra da artık tekrar hadi yerine git demeyecek. Allah'ın şanına yakışmıyor. O da cennette kalacak. Demek ki bakın o çocuk annesine babasına ne olacak? Bak ne diyor? Ya dünya hapsinden kurtarmaya çalışıyor ya. Halbuki o şefkatin tam zıttı olarak o masum çocuğunu ahirette şefaatçi olmak lazım gelirken davacı ediyor.
Halbuki dünyada da terbiye İslami'yi tam almadığı için, Allah'ını peygamber dinini tanımadığı için validesinin harika şefkatinin hakkına karşı hakkıyla mukabele edemez, belki de çok kusur eder. Evet, oğlum paşa oldu, bir de hanım aldı. Paşa hanımı şimdi diyor ki, anneni istemem. Ya hanım, ben kendim bakacağım annemi, sen bakma. İstemiyorum. Anneni istemiyorum. Ya onu ya beni. Alıyor annesini, nereye? Huzur evine bırakıyor. Cumartesi, pazar ziyaret günleri var, adamın iki günü var. Ona da her hafta bir iş buluyor. Bu hafta işte eniştemlere gideceğiz. Haftaya dayımlara gideceğiz. Öbür hafta amcamlara gideceğiz. Annesini orada da ziyaret ettirmiyor. Peki bu anne bunu hak etti mi? El cevap, hak etti. Neden o ona Rabbini, Allah'ını tanıtmadı? Allah'tan ayrı düşürdü. Allah da ona evladından ayrı düşürüyor. Ne ekersen onu biçersin. Ne dökersen onu içersin. Ne verirsen elinle o gelir seninle. İki kere iki dört. İster çarp ister topla. Kardeşler, uzun lafın kısası. Yani inşallah Allah'ın bize verdiği bu hayat fırsatını en güzel değerlendirmeye çalışalım. Birbirimize dua edelim. Ben hepinize dua edeceğim. Siz de bana dua edin. Allah bizi imanla huzuruna alsın. Cümlemizi muhafaza etsin. Kur'an'a hadim etsin. İnsi ve cinni şeytanların şerrinden korusun. Son nefesimizde doya doya aşk ile şevk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize hüsnü hatimeler nasip etsin. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, bu kitapları bu asırda bize yazıp hediye eden üstadımızın ruhu için, bütün evliyaların, ulemaların, enbiyaların ruhları için El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Bismillah.